Merhaba, The Deep Dive'ın bu bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, hepimizin hayatında az ya da çok yeri olan bir konuyu, yani inanç konusunu ele alıyoruz. Daha doğrusu inanç ve Tanrı algımızın psikolojik tarafına bakacağız.
Evet, yani nasıl oluşuyor, bizi nasıl etkiliyor, bu gibi sorulara odaklanacağız.
Aynen. Elimizdeki kaynaklar da bu alanda, yani din psikolojisi alanında yapılmış e, önemli çalışmaları bir araya getiren akademik bir metin. Türkiye'den ve dünyadan uzmanların katkıları var. Hayati Hökelekli, Hüseyin Peker, Faruk Karaca gibi isimler de var içinde.
Kapsamlı bir derleme diyebiliriz.
Evet, evet. Amacımız da aslında bu. Yani bu akademik bilgileri alıp sizin için daha anlaşılır, daha e, ilgi çekici hale getirmek. İnançla iman aynı şey mi mesela? Ya da zihnimizdeki Tanrı imajı nereden geliyor? Ve tabii bu imaj bizi nasıl etkiliyor?
Hı hı. Yani ruh halimizi, davranışlarımızı nasıl şekillendiriyor? Bunlara bakacağız.
Aynen öyle. Yani biraz derine dalacağız ama boğulmadan net bir şekilde ilerleyeceğiz diye umuyorum.
Kesinlikle öyle. Konu zaten çok merkezi bir konu. Şöyle düşünün, insanlık tarihi bir bakıma inançların tarihi aslında. Ama işin ilginç tarafı, inandığımız şey, özellikle de Tanrı veya işte o aşkın olan hakkındaki düşüncelerimiz e, hiç de tek tip değil.
Değil, değil mi? Çok farklılık gösteriyor.
Çok. Kişiden kişiye, kültürden kültüre, hatta aynı insanın hayatının farklı dönemlerinde bile e, değişebiliyor bu algı. İşte din psikolojisi tam da bu noktada önemli. Yani inancı doğru mu yanlış mı diye yargılamıyor.
Anladım. Sadece anlamaya çalışıyor.
Aynen. Bu temel insani deneyimin psikolojik tarafını, yani nasıl oluştuğunu, nasıl evrildiğini, bizi nasıl etkilediğini anlamaya çalışıyor. Yani inancı yaşayan, hisseden, düşünen insanla birlikte ele alıyor aslında.
O zaman eee, en temelden başlayalım mı? Şu sıkça karıştırdığımız iki kelime, iman ve inanç. Günlük hayatta sanki eş anlamlı gibi kullanıyoruz ama eee, kaynaklara bakınca pek öyle değil galiba. Arada nasıl bir fark var tam olarak?
Evet, bu çok önemli bir ayrım aslında. Dilimize yerleşmiş ama e, aralarında ince ama kritik bir fark var. Şöyle düşünebiliriz belki. İnanç dediğimiz zaman genelde bir fikre, bir düşünceye bağlı olmak, onu doğru kabul etmek gibi daha zihinsel, yani bilişsel bir durumdan bahsediyoruz.
Hmm, mesela bilime inanmak gibi mi?
Aynen. Ya da işte bir siyasi görüşe inanmak. Bu daha genel bir şemsiye kavramı gibi.
Hatta T D K sözlüğüne baktığınızda bile inanç tanımının içine imanı da bir alt başlık olarak koyuyor.
Anladım. İnanç daha geniş yani.
Evet, evet. İman ise özellikle dini ve psikolojik bağlamda ele aldığımızda bu şemsiyenin altında daha em, özel bir anlam taşıyor. Kelimenin kökenine baktığımızda Arapçada güvenmek anlamına gelen emn kökünden geliyor.
Aa, ilginç. Güvenmek yani.
Evet, bu köken bile aslında bize bir ipucu veriyor. İman sadece bir şeyi zihinsel olarak onaylamaktan, doğru kabul etmekten daha fazlası, derin bir güven duymayı, gönülden benimsemeyi, yani bir bağlanmayı ve hatta bir teslimiyeti içeriyor. Özellikle de e, duyularımızla algılayamadığımız, aklımızın sınırlarını aşan alana, yani gayb dediğimiz şeye yönelik güçlü bir güven bu.
Anladım. Yani inanç daha çok bilmekle, imansa daha çok güvenmek ve bağlanmakla ilgili diyebilir miyiz?
Çok güzel özetlediniz. Aynen öyle.
Peki bu ayrım neden bu kadar önemli? Yani pratikte ne gibi bir fark yaratıyor bu?
Şöyle ki, kişinin inancıyla kurduğu ilişkinin niteliğini anlamamıza yarıyor. Mesela Batı'da Allport gibi bazı düşünürler e, güven olarak gördükleri imanın daha belirsiz durumlar için, inancın ise daha kesinlik içeren konular için geçerli olduğunu söylemişler. Vergote gibi isimler de imandaki bu güven boyutunun altını çiziyor hep.
Hı hı.
Yani iman dediğimizde işin içine sadece bilişsel bir evet bu doğrudur demek girmiyor. Aynı zamanda duygusal bir bağlanma, iradi bir yönelim, bir teslimiyet de giriyor. Tabii bu boyutlar şey değil yani böyle bıçakla kesilmiş gibi ayrı değil, iç içe geçmiş durumdalar.
Tabii, tabii.
İnanma eylemi zaten karmaşık bir psikolojik süreç. Bilişsel, duygusal, iradi yönleri var ama iman kelimesini kullandığımızda o güven ve teslimiyet boyutu biraz daha ön plana çıkıyor diyebiliriz.
Tamamdır, bu ayrım netleşti şimdi. Peki madem iman bu kadar güvenle, bağlanmayla ilgili, o zaman bu imanın yöneldiği Tanrı kavramı, yani zihnimizdeki o Tanrı resmi diyelim ya da kaynakların kullandığı terimle Tanrı tasavvuru. Bu nasıl oluşuyor? Nereden geliyor bu fikirler? Sadece aileden mi öğreniyoruz yoksa başka şeyler de mi var işin içinde?
Çok güzel bir soru çünkü bu tasavvur dediğimiz şeyin oluşumu gerçekten çok katmanlı bir süreç. Kaynak metin bunu şöyle tanımlıyor. Bireylerin küçük yaşlarından itibaren zeka gelişimlerine, edindikleri bilgi ve yaşantılara, yetişme tarzlarına ve bağlı oldukları dinin inanç esaslarına göre Tanrı'yı zihinlerinde canlandırmaları, biçimlendirmeleri ve anlamlandırmaları. Yani tanımın içinde bile birçok faktör var aslında.
Evet, evet.
İlk akla gelen sanırım zihinsel gelişimimiz oluyor. Çocukken başka türlü düşünüyoruz, büyüyünce daha farklı.
Kesinlikle burada psikolojinin dev isimlerinden Jean Piaget'in bilişsel gelişim kuramı devreye giriyor tabii. Piaget diyor ki çocuklar e, zihinsel gelişimlerinin ilk aşamalarında dünyayı daha somut şeylerle anlarlar.
Evet.
Bu durum Tanrı anlayışlarına da yansıyor. İşte o yaklaşık iki on iki yaş arası dönemde Tanrı'yı daha çok insana benzer özelliklerle, yani antropomorfik dediğimiz şekilde düşünebiliyorlar. Hani o meşhur gökyüzünde yaşayan beyaz sakallı bilge dede imajı var ya.
Evet evet, hepimizin aklına gelen o imaj.
İşte o genellikle bu döneme ait bir tasavvur. Türkiye'de yapılan araştırmalar da bunu destekliyor. Mesela beş yaşındaki çocukların Tanrı'yı büyük bir insan gibi hayal edebildiği görülmüş.
Peki sonra o dede imajı nereye gidiyor zamanla?
Zamanla zihin olgunlaştıkça, özellikle ergenlik dönemiyle birlikte soyut düşünme becerisi geliştikçe Tanrı tasavvuru da daha soyut bir nitelik kazanıyor. Çocuk artık Tanrı'yı fiziksel bir varlık gibi değil de daha çok onun sıfatları üzerinden anlamaya başlıyor.
Ha, yani işte yaratıcı, her şeyi bilen gibi mi?
Aynen öyle. Kur'an'da geçen yaratıcı, her şeyi bilen, merhametli, güçlü gibi daha soyut kavramlarla Tanrı'yı idrak etmeye yöneliyor. Bu da zihinsel gelişimin doğal bir sonucu aslında.
Anladım. Yani zihnimiz geliştikçe Tanrı algımız da somuttan soyuta doğru bir yolculuk yapıyor. Ama bu sadece işin zihinsel tarafı. Kaynaklar sadece buna mı odaklanıyor, yoksa çevremizdeki insanlar, mesela ailemiz, bu resmi nasıl etkiliyor?
İşte burası da en az bilişsel gelişim kadar, hatta belki daha da önemli bir boyut. Kaynak metin buna ilişkisellik tezi adını veriyor. Yani biz insanlar doğamız gereği ilişkiler içinde var olan canlılarız.
Hmm.
Dolayısıyla Tanrı tasavvurumuz da bu ilişkiler ağından bağımsız düşünülemez. Başta anne babamız olmak üzere hayatımızdaki önemli kişilerle kurduğumuz bağlar, onların bize Tanrı hakkında anlattıkları, dini pratikleri, hatta onlarla aramızdaki genel ilişkinin kalitesi bile e, Tanrı'yı nasıl algıladığımızı derinden etkiliyor.
Yani evdeki dini sohbetler, birlikte yapılan ibadetler, anlatılan kıssalar, hikayeler, bunların hepsi mi rol oynuyor?
Evet evet, hepsi ve daha fazlası. İçinde yaşadığımız kültür, okuduğumuz kitaplar, dinlediğimiz ilahiler, katıldığımız ritüeller, paylaştığımız semboller, bunların hepsi o tasavvurun yapı taşları. Ama özellikle erken çocukluk dönemindeki anne baba figürlerinin rolü çok kritik görünüyor.
Burada ister istemez Freud'un o meşhur, Tanrı yüceltilmiş bir baba yansımasıdır sözü geliyor akla.
Evet, Freud'un bu yaklaşımı çok biliniyor, çok da tartışılıyor tabii. Ancak kaynak metnimiz özellikle Anna Maria Rizzuto isminde bir psikanalistin çalışmalarına dikkat çekiyor ve onun Freud'dan daha farklı bir bakış açısı sunduğunu belirtiyor.
Rizzuto, Freud'un bu basit hani birebir yansıtma fikrini eleştiriyor aslında.
Nasıl yani?
Ona göre evet, anne baba imajları çok önemli birer malzeme ama çocuk bu imajları pasif bir şekilde alıp Tanrı'ya yansıtmıyor. Tam tersine çocuk Tanrı kavramını yaratıcı bir şekilde inşa ederken anne babasından gözlemlediği özellikleri işte güç, bilgi, sevgi, koruyuculuk gibi bir nevi ham madde olarak kullanıyor.
Ha, anladım. Yani çocuk bir mimar gibi aslında elindeki malzemelerle anne baba imajları kendi tanrı binasını mı inşa ediyor?
Çok güzel bir benzetme oldu bu. Aynen öyle. Çocuk bu malzemeyi alıyor, birleştiriyor, bazen üzerinde oynuyor, değiştiriyor. Hatta bazen onlarla çelişen bir tanrı imajı bile oluşturabiliyor. Bu aktif ve yaratıcı bir süreç.
İlginçmiş.
Ve Rizzuto'nun vurguladığı çok önemli bir nokta daha var. Bu inşa süreci çocuklukta bitmiyor. Yani Tanrı tasavvurumuz öyle statik, donmuş bir resim değil. Hayatımız boyunca yaşadığımız deneyimler, öğrendiğimiz yeni bilgiler, kurduğumuz yeni ilişkiler, hatta yaşadığımız travmalar veya kayıplar, bunların hepsi bu tasavvuru sürekli olarak etkiliyor, değiştiriyor ve geliştiriyor. Yani Tanrı algımız dinamik bir yapıya sahip.
Bu çok ilginç gerçekten. Demek ki çocuklukta oluşan, belki daha korkutucu, cezalandırıcı tanrı algısı ilerleyen yaşlarda yaşanan olumlu deneyimlerle daha şefkatli bir tanrı algısına dönüşebilir.
Kesinlikle dönüşebilir veya tam tersi de olabilir tabii. Rizzuto'nun yaklaşımı bize bu esnekliği ve değişimi anlama fırsatı veriyor. Peki, anne mi baba mı daha etkili derseniz, araştırmalar biraz karışık sonuçlar veriyor. Bazen anne imajı, bazen baba imajı, bazen de ikisinin birleşimi daha baskın olabiliyor.
Hmm. Türkiye'de yapılan bazı çalışmalarda ilginç bir eğilim de gözlenmiş. Kadınların Allah'ın daha çok sevgi, şefkat, merhamet gibi hani anne arketipine yakın diyebileceğimiz sıfatlarını, erkeklerinse güç, kudret, otorite gibi baba arketipine yakın sıfatlarını daha fazla ön plana çıkarma eğiliminde olduğu bulunmuş. Ama tekrar söylemek lazım. Bunlar genel eğilimler ve kişisel deneyimlerle bu tasavvurlar sürekli sürekli şekilleniyor.
O zaman şu netleşiyor galiba. Tek bir tanrı tasavvuru diye bir şey yok. Herkesin zihnindeki resim farklı. Peki bu farklılıkları yaratan başka ne gibi faktörler var? Kültür mesela. Kültürün etkisi nasıl? Kültürün etkisi devasa. Şöyle düşünün, Hristiyan kültüründeki o baba tanrı vurgusuyla, İslam'daki Allah'ın birliği yani tevhid ilkesi ve cinsiyet üstü oluşu vurgusu, bunlar kaçınılmaz olarak farklı zihinsel imgelere yol açabiliyor.
Doğru.
Aynı din içinde bile farklı mezheplerin, farklı yorumların vurguları tasavvurları etkileyebilir.
Bunun dışında yaş grupları arasındaki farklardan zaten bahsettik. Hani somuttan soyuta geçiş dedik. Cinsiyet faktörünü de konuştuk biraz. Kadınların ilişki sevgi, erkeklerin güç, adalet boyutunu vurgulama eğilimi gibi. Hatta kişinin dindarlığı, yaşama biçimi bile Tanrı tasavvurunu etkiliyor.
Nasıl yani dindarlığı yaşama biçimi derken?
Tasavvuruyla, daha çok dışsal nedenlerle işte toplumsal baskı, kişisel bir çıkar beklentisi gibi yaşayanlarınki farklılaşabiliyor. İçsel güdümlü olanlarda genelde daha olgun, daha sevgi dolu bir tanrı algısı görülüyor.
Anladım. Peki Türkiye özelinde yapılan araştırmalar ne diyor? Genel olarak nasıl bir tanrı tasavvuru hakim görünüyor Türkiye'de?
Kaynak metinde adı geçen Türkiye'deki çeşitli araştırmalar Yavuz, Yıldızı, Öcal, Kuşat, Bacanlı gibi birçok değerli araştırmacının çalışmaları var. Birkaç önemli noktaya işaret ediyor aslında. Birincisi, az önce konuştuğumuz gibi çocukluktaki o somuk ve insansı algıdan yaş ilerledikçe Allah'ı daha çok Kur'an'daki temel sıfatlarıyla işte yaratıcı, bağışlayıcı, rahim, her şeyi bilen, güçlü gibi anlama yönünde net bir gelişim çizgisi görülüyor.
Hı hı.
İkincisi, özellikle ergenlik dönemi ve sonrasında yani gençlerde ve yetişkinlerde Tanrı'nın cezalandırıcı, korkutucu yönlerinden ziyade olumlu, sevgi dolu, merhametli, affedici yönlerinin daha fazla vurgulandığı gözlemleniyor. Hatta bir araştırmada bu durumu anlatmak için sevilesi Tanrı ifadesi kullanılmış.
Sevilesi Tanrı, bu ilginç bir bulgu. Yani genel olarak Türkiye'de daha pozitif bir tanrı algısı mı hakim diyebiliriz?
Kaynak metin biraz onu ima ediyor gibi. Yani bazı Batı toplumlarında yapılan araştırmalarda görülen o katı, cezalandırıcı veya aşırı insansı tanrı imgelerine kıyasla, Türkiye'deki tasavvurlarda bu tür olumsuz öğelere daha az rastlandığını söylüyor. Tabii bu genelleme yapılırken dikkatli olmak lazım ama genel eğilim bu yönde görünüyor.
Neden olabilir peki bu?
Belki bunda İslam'ın temel öğretilerinin özellikle Allah'ın Rahman ve Rahim yani çok merhametli, çok şefkatli sıfatlarının kültürel olarak daha fazla vurgulanmasının bir etkisi olabilir.
Mantıklı. Peki buraya kadar Tanrı tasavvurumuzun nasıl oluştuğunu, nelerden etkilendiğini konuştuk. Şimdi gelelim en can alıcı soruya bence. Tüm bunların sizin için, yani bizi dinleyen sizler için pratik anlamı ne? Kişisel Tanrı tasavvurunuz sizin hayatınızı, psikolojinizi nasıl etkiliyor? Yani so what kısmı.
İşte burası işin en somut ve belki de en önemli kısmı. Çünkü zihnimizdeki o tanrı resmi sadece soyut bir düşünce olarak kalmıyor, ruh sağlığımızı, davranışlarımızı, hayata bakışımızı doğrudan etkiliyor.
Araştırmaların genel olarak gösterdiği şey şu: olumlu, destekleyici, yardımsever, şefkatli bir tanrı tasavvuruna sahip olmak genellikle daha iyi bir ruh sağlığıyla ilişkide bulunuyor.
Nasıl yani? Ne gibi etkileri oluyor mesela?
Bu kişilerde benlik saygısının daha yüksek olduğu, hayattaki zorluklarda başa çıkma becerilerinin daha gelişmiş olduğu ve genel bir yaşam anlamı duygusuna sahip oldukları görülüyor.
Buna dair Türkiye'den bir örnek var mıydı kaynaklarda?
Evet evet vardı. Örneğin Asım Yapıcı'nın üniversite öğrencileri üzerinde yaptığı bir araştırmadan bahsediliyor. Bulgulara göre Allah'la içsel, kişisel bir bağ kuran, ona sığınan, ona güvenen ve onu hayatında anlamlı bir yere koyan gençlerin ruh sağlıkları e, böyle bir ilişki kurmayanlara göre daha iyi durumda çıkmış.
İlginç.
Yani böyle pozitif bir tanrı tasavvuru, özellikle kaygı, stres, yalnızlık gibi olumsuz duygularla başa çıkmada önemli bir psikolojik kaynak, bir tür manevi destek işlevi görebiliyor aslında.
Kulağa çok mantıklı geliyor. Peki madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Ya olumsuz bir tanrı tasavvuruna sahipsek? Yani Tanrı'yı sürekli eleştiren, yargılayan, cezalandıran, bize uzak bir figür olarak görüyorsak.
İşte o zaman durum tam tersine dönüyor maalesef. Araştırmalar bu tür olumsuz tanrı tasavvurlarının genellikle daha yüksek kaygı düzeyleri, güvensizlik hissi, depresif eğilimler ve genel olarak daha zayıf bir ruh sağlığıyla ilişkili olduğunu gösteriyor.
Hmm.
Ayrıca bu kişiler sorunlarla başa çıkarken daha pasif veya uyumsuz yöntemler kullanma eğiliminde olabiliyorlar. Örneğin bir sorunla karşılaştıklarında çözüm aramak yerine durumu kabullenip kalabiliyorlar ya da sürekli başkalarını veya işte kaderi suçlayabiliyorlar.
Hayata bakışımızı da etkiliyor demiştiniz az önce. Onu biraz daha açabilir miyiz? Nasıl etkiliyor?
Şöyle ki başımıza gelen olayları nasıl yorumladığımızı, yani olayların nedenlerini neye veya kime bağladığımızı teknik olarak buna nedensel atıflar diyoruz. Bunu da etkiliyor. Mesela diyelim ki işinizi kaybettiniz. Eğer Tanrı'yı cezalandırıcı olarak algılıyorsanız bunu Tanrı beni cezalandırdı şeklinde yorumlayıp umutsuzluğa kapılabilirsiniz.
Evet.
Ama eğer Tanrı'yı destekleyici, hikmet sahibi olarak görüyorsanız, aynı olayı belki bunda da bir hayır vardır, bu benim için yeni bir başlangıç olabilir şeklinde yorumlayıp daha yapıcı bir tavır sergileyebilirsiniz. Yani Tanrı tasavvurumuz hayatın iniş çıkışlarını anlamlandırma biçimimizi doğrudan şekillendiriyor.
Kaynaklarda İslam kültüründeki o korkuyla umut arasında olma halinden de bahsediliyordu. Yani beynel havf ve reca.
Bu durum nasıl bir psikolojik denge sağlıyor? Çünkü hem korku var işin içinde hem de umut biraz çelişkili gibi durmuyor mu?
Evet, ilk bakışta öyle görünebilir ama aslında İslam düşüncesinde çok vurgulanan ve psikolojik açıdan da oldukça dengeli bir yaklaşım sunan bir ilke bu. Bu durum Allah'ın güzel isimleri yani Esmaül Hüsna ile çok yakından ilişkili. Biliyorsunuz bu isimler arasında hem Allah'ın celal sıfatları, yani azametini, gücünü, adaletini ifade eden ve insanda derin bir saygı, hatta bir tür çekinme, bir korku uyandıran yönü, işte Kahhar, Cebbar gibi isimler, hem de cemal sıfatları var.
Celal sıfatları, cemal sıfatları da.
Lütfunu, merhametini, sevgisini, affediciliğini ifade eden ve insana umut veren, yakınlık hissettiren yönü, Rahman, Rahim, Vedud gibi.
Anladım. Yani bir yanda heybet, diğer yanda şefkat.
Aynen öyle. İşte İslam geleneği, müminin bu iki duygu arasında yani korku, havf ile umut, reca arasında dengeli bir duruş sergilemesini teşvik ediyor. Ne Allah'ın azabından tamamen emin olup korkusuzca günaha dalması isteniyor, ne de onun rahmetinden tamamen umudunu kesip mutlak bir çaresizliğe düşmesi.
Yani ne tam bir korku ne de tam bir rehavet. İkisi arasında bir denge mi söz konusu?
Aynen öyle. Kaynak metnin ifadesiyle bu durum insanı uyanık tutar. Bütün düşünce ve eylemlerinde ona bir ölçü ve denge sağlar. Bu korku aslında bir tür sorumluluk bilinci ve derin bir saygı anlamına geliyor. Umut ise onun o engin merhametine güvenmek demek. Bu dinamik gerilim kişiyi hem aşırı rehavetten hem de yıpratıcı bir umutsuzluktan koruyarak onu daha bilinçli, sorumlu da dengeli bir yaşam sürmeye motive ediyor. Yani dini geleneğin kendisi bu psikolojik dengeyi kurmak için bir çerçeve sunmuş oluyor aslında.
O zaman toparlayacak olursak bugün epey bir derinlere indik gibi hissediyorum. İman ve inanç arasındaki o ince ama önemli farkı gördük. Zihnimizdeki Tanrı resminin sadece dini bir konu olmadığını anladık. Yani bilişsel gelişimimizden tutun da en yakın ilişkilerimize, içinde yaşadığımız kültüre kadar pek çok faktörle şekillenen dinamik bir yapı olduğunu konuştuk.
Ve belki de en önemlisi bu kişisel tanrı tasavvurumuzun sadece soyut bir fikir olarak kalmayıp, ruh sağlığımızı, hayata bakışımızı, zorluklarla başa çıkma biçimimizi, kısacası tüm psikolojik dünyamızı nasıl derinden etkilediğini fark ettik. Yani inanç dünyamızın ne kadar kişisel ve biricik olduğunu ama aynı zamanda ne kadar çok dış etkene açık olduğunu ve sonuçta dünya deneyimimizi nasıl renklendirdiğini bir kez daha görmüş olduk sanırım.
Evet, kesinlikle.
Ve kapanış için size, dinleyicilerimize üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım istiyoruz. Kaynak metin bir yanda Freud gibi düşünürlerin dini, insanın evren karşısındaki çaresizliğiyle başa çıkmak için geliştirdiği bir tür teselli veya yanılsama, yani illüzyon olarak gördüğünü hatırlatıyor.
Hı hı.
Diğer yanda ise Carl Gustav Jung gibi isimlerin özellikle hayatın ikinci yarısında, yani olgunluk dönemlerinde dini bir bakış açısının yokluğunun ruh sağlığı için ciddi sorunlar yaratabileceğini belirttiğini aktarıyor. İki zıt görüş gibi duruyor ilk bakışta.
Evet, ilginç bir karşıtlık.
Peki sizin için sorumuz şu. Hayatımıza anlam katan, varoluşumuzu bir çerçeveye oturtan temel inanç sistemlerimiz, bunlar ister dini olsun ister seküler fark etmez, sarsıldığında, yetersiz kaldığında veya belki tamamen çöktüğünde psikolojik olarak bize ne olur? O boşluğu ne doldurur? Temel benlik ve anlam duygumuzu yeniden inşa etmek mümkün müdür ve eğer mümkünse nasıl?
Gerçekten üzerine düşünmeye değer derin sorular bunlar.
Kesinlikle. Bu keşif yolculuğunda bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.